Merhaba Rusya'dan tekrardan. Bugün Ulaş ve Yiğit yanımda. Sizin merak ettiğiniz soruları kendilerine yönlendireceğim. Şu an bir gülme <laughs> şey geldi. Çünkü az önce konuştuğumuz bir konudan <laughs> dolayı şu an bunu alıyorum ama. <laughs> Evet. Evet Yiğit, ne zaman geldin?
Ben 2 Şubat'ta geldim.
2 Şubat. Sen?
Ben de 2 Şubat'ta geldim, evet.
Evet. Arkadaşlarımız <laughs> 2 Şubat tarihinde Kazan şehrine indiler. Peki Kazan'a iner inmez dediğiniz şey neydi?
Ben ne yaptım?
Ben o kadar da soğuk değilmiş demiştim ama yanıldım sonradan.
Evet. Peki sen neden ne yaptım dedin?
Çünkü uçaktan indiğim andan itibaren bir koşturma başladı.
Yani o valiz için olabilir. <laughs> Evet sen. Evet arkadaşlar, herkese Rusya'dan tekrardan merhabalar. Bugün size Kazan'ı kuş bakışı olarak göstermek istemiştik ama tabii arada böyle bir problemler olabiliyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani bize böyle beklemiyorduk tabii. Şu anda burası çok kalabalık. Gerçekten buraya geldiğimden beri ilk defa bu şekilde görüyorum burayı.
Evet, hepimiz şaşkınlık içerisindeyiz.
Evet, çok
Ben Ulaş'a sormak istiyorum. Ulaş, sen ne düşünüyorsun?
Allah, burası çok kalabalık. Şu anda video çekmek için düzgün bir yer arıyoruz. Az önce bir yere geçmiştik ama arkadaşlar hemen kaptı yerimizi.
Evet. Aynen.
O yüzden şu an daha düzgün bir yer arıyoruz.
Şimdi evet, farklı bir yere gidiyoruz. Oranın size güzelliğini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yerimizi bulduk. Arkada Miss Russia. Evet arkadaşlar, şu anda yerimizi bulduk. Tataristan Başkanlığı'nın önündeyiz. Ben lafı daha fazla uzatmadan konuya girmek istiyorum. Ulaş kardeşim, Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne zaman geldin Rusya'ya?
Rusya'ya ben 2 Şubat'ta geldim.
Evet, nasıl başladı senin Rusya serüvenin?
Şöyle ben yurt dışında üniversite okumak için, tıp fakültesi okumak için üniversiteleri araştırıyordum.
Hı hı.
Birkaç farklı ülkeye baktım ama Macaristan'a baktım özellikle.
Hangi ülkeler onlar? Hı hı. Hı hı.
Başka Avrupa ülkelerine baktım, İtalya'ya baktım.
Hı hı.
Sonradan işte Rusya'ya baktım ve Rusya'nın açıkçası hem fiyat olarak hem de üniversitenin dünya sıralamasındaki yeri olarak çok makul bir seçenek olduğuna karar verdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Böylece Rusya'ya geldim.
Anladım. Şimdi ben aynı soruyu Yiğit'e sormak istiyorum. Yiğit, senin nasıl başladı Rusya serüvenin?
Benim de Rusya serüvenim aynı Ulaş arkadaşımız gibi yurt dışı.
Siz beraber geldiniz sanırım herhalde.
Evet, aynen.
Aynen.
Ben de aynı şekilde yurt dışında üniversite okuma hayaliyle, daha doğrusu gelecek planlamamda hep bir yurt dışı planım vardı.
Hı hı.
Bunu üniversiteden itibaren yapmak istedim. Rusya'yı da adeta bir fiyat performans ürünü olarak gördüm aslında. Çünkü hem fiyatından <laughs> evet,
Devam et.
hem fiyat açısından hem de üniversitenin başarısı açısından burası bana çok makul, güzel geldi.
Güzel geldi.
Evet. O yüzden şu anda buradayız.
Güzel geldi.
Anlıyorum.
Evet.
Evet. <laughs> Arkadaşlar arada böyle şeyler olabiliyor. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ama <laughs> gerçekten söylediği cevaplar beni benden...
Oğlum manyak mısın abi?
Az önceki güldük arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama gerçekten verdiği cevaplar hepimizi güldürdü. Ben yeni soruya geçmek istiyorum. Ulaş, ilk başta <laughs> seninle başlamak istiyorum. Yurtlar nasıl sence?
Yurtlar, ya buraya gelirken bana söylenen kadarıyla Rusya'nın en iyi yurdu deniyordu.
Evet, bu doğru.
İlk geldiğimde biraz şaşırdım açıkçası. Yani başta beklediğimi bulamamıştım ama sonra arkadaşlardan olanaklarının gayet yeterli olduğunu fark ettim.
Kaç kişi kalıyorsunuz odada?
Biz odada 4 kişi kalıyoruz.
Hı hı. Hepsi Türk galiba.
Yok hayır. İki Türküz. Bir tane Cezayirli arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane de İranlı arkadaşımız var şu anda.
Anlaşabiliyor musunuz?
Gayet rahat anlaşıyoruz.
Anladım.
İngilizce, Rusça, Türkçe karışık. Üç dilden konuşuyoruz öyle.
Evet, yani bir zorluk yaşamıyorsun yani.
Ya anlaşma konusunda bir zorluk yaşamıyorum açıkçası.
Peki temizlik konusunda bir zorluk yaşıyor musun?
Temizlik konusunda açıkçası benim oda arkadaşlarım temiz insanlar.
Hı hı.
O ama benim şansım diye düşünüyorum. Çünkü bundan çok fazla şikayet eden insan da gördüm burada.
Evet.
O yüzden ben açıkçası kendim bir sıkıntı yaşamıyorum.
Anladım. Yani senin açından herhangi bir problem yok. Şimdi ben Yiğit'e dönmek istiyorum.
Aynen öyle.
Yiğit, sence nasıl yurtlar?
Yurtlar kuralları yüzünden gerçekten çok katı bir yurt. İçerisi Ulaş'ın dediği gibi bize hani en iyi yurtlar en iyi yurt dendi. Biz odada dört tane Türküz. Hani
Evet.
Yani temizliğimiz olsun, şeyimiz olsun. Türk olmasının hem avantajı var hem dezavantajı var aslında.
Mesela dezavantajı ne?
Şimdi hepimiz Türk olduğumuz için ister istemez odada Türk kültürü yerleşik durumda oluyor.
Bu güzel olmuyor mu sence?
Kanka olmuyor.
Neden?
Şimdi Türk'üz, biz Rusya'dayız ve dört tane Türk aynı yerde kalıyoruz.
Evet.
İster istemez herkes şimdi farklı şehirlerden geldiği için ben Ankara'dan geldim.
Hı hı. Sen nereden gelmiştin? Evet. Evet.
O yüzden Ulaş o konuda daha şanslı aslında. Hem dil geliştirme açısından hem de yaşantı bakımından.
Ama şöyle de bir şey var. Ulaş'ın kaldığı iki tane yabancı var. Birisi İranlıydı galiba.
Evet.
Diğeri Cezayir.
Cezayir.
Evet, ben daha şanslıymışım.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Evet.
Zaten yani aslında ne denebilir ki? Gayet güzel aslında ya.
Yani en azından
Her şey aslında belli bir düzene bindikten sonra aslında her şey çok güzel ilerlemeye başlıyor.
hı hı.
Ama ilk başlarda illaki sıkıntılar oluyor. İllaki temizlik sıkıntıları, yurt kurallarına alışma süreci
Herhangi bir tartışma çıktı mı bu temizlik yüzünden?
çıktı. Çıktı, evet.
Çok büyük bir tartışma mıydı?
Bayağı büyük bir tartışmaydı.
Hadi hadi ya.
Evet. Çok çok fenaydı. Hiç girmeyelim o konulara, yine moralimiz bozulur, gerek yok.
Evet. Evet. Çünkü arkadaşlar da izleyebilir.
Evet.
Yani yarın veya öbür gün herhangi bir sıkıntı yaşama.
E, o, ya şimdi aslında kişinin buraya geldiğinde çok kişisel şeyinden daha çok aslında yurdun dediğim gibi katı kuralları gereğince odamızın her zaman temiz tutulması gerekiyor.
Hı
Bu yüzden herkesin planlı bir şekilde yurt oda temizliğini yapması gerekiyor. Herkesin kendi eşyasını düzenli tutması gerekiyor.
hı.
Bunlara dikkat edildiği sürece tabii buna alışana kadar illaki dediğim olaylar oluyor işte. Bizim kat görevlilerimiz var. Onlar kontrole geldiklerinde oda temiz olmazsa yurtta çok büyük sıkıntılar çıkabiliyor.
Evet, atılmaya kadar gidilebiliyor arkadaşlar.
Evet. Bu yüzden buraya gelecek arkadaşlar için benim önerim bunu göze alarak temizliğe önem verilerek gelinmesi, kalınması gereken bir yere gelecekler.
Hı hı.
Başka da bir şey yok.
Yani yurt hakkında herhangi bir...
Yurt gayet güzel. Dediğim gibi alışın.
Peki ben sana şunu eklemek istiyorum. Yurt ortamı nasıl?
Yurt ortamı güzel.
Nasıl güzel?
Çok güzel kanka. <laughs>
Evet, anladım. Şimdi ben <laughs> diğer sorumuza geçmek istiyorum. Rusya'da yaşam pahalı mı? Sence bu son durumlardan itibaren?
Ya ilk geldiğimizde ortalamaydı açıkçası. Yani ortalama bir pahalılık vardı.
Aha.
Türkiye ile kafa kafaya, hatta biraz daha ucuz diyorduk.
Aynen.
Ama bu savaş durumu, son zamlardan sonra ilk başta işte herkes şey olarak düşündü.
Son aynen.
Ruble değer kaybediyor, TL yükseliyor.
Hı hı.
Güllük gülistanlık 10 oldu. Rahat rahat yaşayacağız diye düşünüyor.
Ama tepe taklak.
Ama sonra işler tersine dönünce, zamlarda kalınca şu an burada yaşam çok pahalı arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an yanlış hatırlamıyorsam 4 artmış olması lazım.
Maalesef.
Sabah bakmıştım daha en TL ruble karşılığı. Sen o zorluğu yaşıyor musun?
Ben o zorluğu yaşıyorum.
Hı hı.
Yani ailemizden para geliyor. Açıkçası başta para çevirme sıkıntısı yaşamıştık ama şu an öyle bir sıkıntımız yok zaten.
Hı hı.
Bunların hepsine çözüm bulundu.
Hı hı.
Ama ailemden gelen para böyle Çok kısa bir zamanda gidince bu insanın moralini bozuyor.
İnsanın içi bir şey oluyor değil mi?
İnsan bir kötü oluyor.
Evet, aynı soruyu ben şimdi Yiğit'e de soracağım. Yiğit acaba neler düşünüyor? Onun ben açıkçası çok merak ediyorum yani. Senin <laughs> cevabın inşallah bitti mi?
Bitti bitti. Teşekkür ederim.
Evet Yiğit. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ben gerçekten senin görüşlerini hani çok merak ediyorum.
Merakını gidereyim kanka.
Hemen gider.
Hemen gideriyorum.
Ben giderilsin.
Hemen gideriyorum. Ekonomi çok berbat durumda şu an gerçekten. Bizim ailelerimizin gönderdiği para miktarı her geçen gün değer kaybediyor. Burada
Şunu da ekleyeyim. <laughs> Gidişatına bakılırsa Silivri soğuktur.
doğru söylüyorsun.
Evet.
Rusya ekonomisi çok kötü arkadaşlar.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Aslında Rusya ekonomisi kötü değil.
Hı hı.
Sadece enflasyon yüzünden şu an burada enflasyona çok ciddi miktarda bir artış var. Bu da yaşamı çok ciddi oranda etkiliyor. Yani en azından yerel vatandaşı ne kadar etkilediğini bilmiyorum ama biz öğrenciler olarak, uluslararası öğrenciler olarak bizi etkiliyor. Başka ne denilebilir aslında?
Yani marketteki fiyatlar ne kadar yani?
Yeteri kadar. Evet.
Mesela bir atıyorum günlük ihtiyacında market fiyatı ne kadar gidiyor?
Günlük ihtiyacımla market. Yani aslında yemek olarak baktığınız zaman öğrencileriz. Öğrenci yemeği makarnalar 60 ruble burada. 60-70 ruble makarna alabilirsiniz.
10 lira falan yapıyor yani.
Yani o civar.
Orta kalite. İçecekler çok pahalı burada.
Hı hı.
İçeceklere ciddi miktarda para gidiyor. Ya içmeyi seviyorsanız eğer.
Hı hı. Evet, evet arkadaşlar, içecekler gerçekten çok iyi oluyor. Evet.
<laughs> Evet. Yani dediğim gibi aslında bu videolar aslında yeni gelecekler için gayet iyi videolar oluyor. Çünkü burası eski, bizim ilk geldiğimiz zamanlardaki gibi bile değil. Şu an daha farklı bir ortam var burada market fiyatları, yaşantı bakımından.
Savaştan önce çok farklıydı.
Savaştan önce evet.
Savaştan sonra daha çok farklı oldu.
Aynen. O yüzden tabii yeni geleceklerin zamanında nasıl olacak bunu bilemeyiz.
Peki o tabii o ne zaman gelecekler onu bilemeyiz ama bizim zamanımızda da ne olacak onu da bilemeyiz.
Onu da bilemeyiz.
Aynen anladım. Peki şimdi şöyle söyleyeyim sana. Burada hani en çok seni zorlayan şey ne?
Evrak işleri.
Evrak işleri değil mi?
Evet, kesinlikle.
En çok neyde zorlandın? Biliyorsun vize muhabbetleri bu sene <laughs> çok fazla oldu.
Evet, benim vizem hala içeride bu arada. Hala pasaportumu geri alamadım.
İçeride diye bir tabir yok. Evet.
Aldılar.
Evet.
Geri vermediler. Hala bekliyoruz.
Hı hı.
Ülkemize dönmemiz gerekiyor. Hala bekliyoruz.
Sen ne zaman döneceksin bu arada?
27 Mayıs'ta.
Bu arada Ulaş çok şey yaptık. Ulaş sen... Evet
Oo.
Arkaya alalım.
evet evet arkadaşlar evet. Evet.
Fotoğraf çekseydik.
Ha? Foto alalım, fotoğraf alalım.
Videodan kırparız. Gel, benim açım daha güzel, gel.
Evet Ulaş. Yiğit şu an gitti. Yiğit gitti. Sanırım bitti. Evet Yiğit, bir fotoğraf çekmeye gittin galiba. Devam ediyor, devam ediyor.
Devam.
Güzel bir görüntü.
Evet sizi bu arada ben eşsiz güzelliğe dalıp gittim. Beni Yiğit arkadaşım şey yaptı bu arada. Havai fişekler eşliğinde biz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet ben en son sana soruyordum. Ne soruyordum onu da unuttum.
Vallahi ben de unuttum. Bende de bir şey yok şu anda.
Ne sormuştum ben sana?
Ben zaten hiç hatırlamıyorum.
En çok zorlandığın şey evrak muhabbeti.
Aa, benim öyle, evet.
Evet. Evet, evrak.
Ya.
Aynen. Ben başta evrak işlerinde çok zorlandık. Evet ama sonuçta baktığımız zaman şu anda bu evrak işlerinin %90 kadarı bitmiş durumda.
Evet.
Sadece işte vize uzatma sürecimiz konusunda bir bekleme içerisindeyiz. Onun dışında bir işimiz kalmadı.
Hı hı.
Beni açıkçası şu anda en çok zorlayan şey 4 kişi kaldığımızdan dolayı bir özel alanımız yok odada.
Evet. Evet.
Öyle bir sıkıntımız var.
Yani rahatlık açısından mı?
Aynen, yani rahatlık açısından, onun dışında çok fazla bir sıkıntı yok benim açımdan.
Evet. Hı hı, anladım.
Ben mutluyum halimden yani.
Yani sen mutlusun yani. Yurt ortamı nasıl peki?
Aynen. Yurt ortamı güzel. Yani arkadaşlarımız zaten sosyalleşmek için müsait bir ortam. Açıkçası yurt kampüsü içerisinde öyle büyük kafeterya, tesis tarzı şeyler çok fazla yok. Bir iki tane var bizim yakınımızda olan. Oralara gidiyoruz.
Evet.
Onun dışında işte kampüsün dışında yakında yemek yerleri ve kafeler var, kafeteryalar var. Oralarda oturabiliyoruz.
Hı
Şehir merkezine gidebiliyoruz.
hı.
O yüzden sosyalleşme açısından yani ilk başlarda sıkıntı yaşasak da şu an bir sıkıntımız yok.
Anladım. Bu arada inşallah sesimiz geliyordur havai fişeklerden dolayı.
Evet arkadaşlar, size biraz bir açık değişikliği yapalım dedik. Bu durumdan memnun musun?
Memnunum. Evet.
Ulaş.
Çok memnunum.
Her şey yolunda. Evet, şimdi Yiğit sen burada ne okuyorsun?
Ben burada
Daha doğrusu hazırlık okuduğunu biliyoruz da birinci sınıfta ne okuyacaksın?
tıp fakültesi okuyacağım.
Tıp.
Tıp.
Ulaş.
Ben de aynı şekilde İngilizce Tıp Fakültesi okuyacağım.
Evet. İngilizcen nasıl bu arada?
İngilizce mi iyi?
Evet.
Ben liseyi İngilizce okuduğum için lise ben IB bölümü okudum.
Hı. Hangi lise bu? Hı hı.
Yani uluslararası bir bölüm okudum lisede.
Hiç bilmiyorum ama sormak istediğim dedim.
Tamam.
Maksat şey olsun ya.
Aynen.
Sen?
Ne ben? <laughs> Ne?
Yani Rus
Ha, ben Rusça normalde planım buraya gelirken Rusça okumaktı. Ama burada ani bir karar değişikliğiyle İngilizce tıp fakültesi okumanın daha mantıklı olduğuna karar verdim.
neden?
Çünkü Rusça tıp fakültesi gerçekten çok zor olacak yani.
Hı hı.
Ve bunu riske atmak istemedim. Eğitimimi riske atmak istemedim.
İngilizce daha mı kolay olacağına inanıyorsun?
Evet, evet. Çünkü burada Rusça tıp fakültesi okuduğumuz zaman bizim bildiğimiz tıp literatüründeki terimlerin hepsi burada Rusça şeklinde. Yani terimlerin hepsini Rusça bir şekilde öğreniliyor. Ama İngilizce olduğu zaman bizim aynen uluslararası.
Uluslararası mı diyorsun? Anladım. Peki şimdi arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan ben size en son soruyu sormak istiyorum. Yeni gelecek olan arkadaşlarımız buraya gelirken, şirket seçerken nelere dikkat etsin? İlk başta Yiğit'ten başlıyorum.
Evrak işlerinde gerçekten yardımcı olmaları çok önemli. Bizim buraya gelirken danışmanlarımızın.
Hı hı.
Başka? Yani dediğim gibi bence şu an sadece evrak işleri burada gerçekten çok fazla ve buna yardım edilmesi gerekiyor. Buraya yeni gelenlerin hepsinin bunlarda zorluk yaşayacağını düşünüyorum açıkçası.
Yok onu anladık da şeyi sormak istiyorum ben sana. Hani yani mesela şimdi bir öğrenci atıyorum telefonla arıyor işte ben Rusya'ya gelmek istiyorum. Hani şirketlerle konuşurken neye dikkat etsin?
Kanka şimdi yani bütün şirketlerin ne dediği belli bu arada. O yüzden hani aslında biraz da bu tarz videolardaki insanların konuşmaları dikkate alınarak şirket seçilmeli bence.
Evet. Hı hı.
Şimdi senin dediğin soruya tam cevap veremiyorum çünkü bu başka şeye girer.
Hı hı.
O yüzden bizim kendi okulumuzun sayfasında da anlaşmalı olduğu zaten danışmanlıklar belli.
Aynen. Hı hı.
Hani bu danışmanlıklarla iletişim kurabilirler. Bu bizim çektiğimiz videolar gibi daha birçok benzer video var. Bu videolardan yola çıkarak sorular sorabilirler.
Hı hı.
Hani buradaki öğrencilerin ne tarz zorluklar yaşadığını, danışmanlıkların ne gibi, ne yapıp ne yapmadıklarını.
Hı hı.
Yani bunlar bence bu şekilde karar vermeliler danışmanlıklarına.
Senin görüşün bu yönde yani.
Benim görüşüm bu yönde.
Anladım. Peki Ulaş sen?
Bana kalırsa yani buradaki en önemli kriter bu okulumuzun web sitesindeki danışmanlık şirketleri, o belirli olan danışmanlık şirketleri. Çünkü hani diğerlerinin açıkçası Bir garantisi olacağını çok fazla düşünemiyorum ben. Çünkü okulun kendi sitesinde kendi yayınladığı danışmanlıkların daha güvenilir olacağını düşünüyorum açıkçası.
Yani evet, o dediğin doğru.
Onun dışında buradaki kaynaklarına, yapabildiklerine ve gücüne.
Gücüne yani.
Ama bence bu konularda...
Neden güldün? Burada.
Neden güldün Yiğit Bey?
Evet.
Evet, devam edelim.
Devam edelim. <laughs>
<laughs> Evet, devam edelim. Lütfen arkadaşım.
Özür dilerim.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ya burada yapabildikleri, buradaki gücü yani <laughs>
Şu güçten bir çıkalım. Evet. Evet. <laughs> Buradaki etki alanı yani, değil mi?
Evet. Aynen.
Evet.
ve hani bana kalırsa asıl önemli olan buradaki diğer öğrencilerin referansları. Çünkü açıkça söyleyeyim, burada çok fazla Türk öğrenci var ve açıkçası çok fazla şirket var. Biz hani sürekli başka şirketlerden gelen insanlardan iyi veya kötü bir sürü yorum duyuyoruz. Yani ben buraya yeni gelecek öğrencilere tavsiyem buradaki okuyan öğrencilerin fikirlerini sorup onların tecrübelerine dayanarak bir aynen.
Buraya gelmelerini istiyorsun yani. Aynen. Dediğine ben de katılıyorum yani. Senin de dediğine katılıyorum bu arada. Yani öyle yanlış anlaşılmasın. Evet arkadaşlar, bizim Rusya'dan aktaracaklarımız size bu kadar. Yani burada bir aile ortamı şeklinde sizinle konuşmak istedik. Umarım videoyu beğenirseniz Instagram <laughs>
Güçlü bir şekilde <laughs> yaparsan.
<laughs> Aklıma o geldi.
Evet. <laughs>
Evet. Yani Instagram'dan da University in Russia'yı takip edebilirsiniz. YouTube sayfamızı da <laughs> beni niye güldürüyorsun?
Kanka ben gülmedim.
Evet, moderatör kameramanımız şu an şey yaptı. Eğer sorunuz olursa YouTube'da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. <laughs> Hepinize hoşça kalın diyoruz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Son bir şey eklemek ister misin?
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Peki sen.
Biz de bekliyoruz hepinizi.
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.